Merhaba arkadaşlar, bugün bir videoda beraberiz. Ben Deniz, şu an yanımda Polat var.
Hoş geldiniz.
Polat. Evet, birlikte oynuyoruz.
Ananı aşağı düştüm lan.
Kurabiye, kurabiye.
Kurabiye.
Yandık.
Yandık.
En sevmediğim yapı.
Kanka turuncudan yapacağım ben.
Bir daha, bir dakika.
Videodayız değil mi lan?
Aynen kanka ya. Videodayız. Sıkıntı olmasın şimdi. Neyse bir dakika.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olursanız sevinirim.
Dengesiz adam. Mükemmel.
Kanka benimkisi it is a poh gibi oldu.
Benim en sevmediğim yapı çeşidi. Kurabiye. Kurabiye yapmayı hiç sevmem. Bir dakika.
Kanka her yere kurabiye at.
<laughs> İşte Polat'la troll. Troll ama ya. Adam pro. Bir dakika. Tamamdır. Daha sonra hazırladım. Kanka.
Ha.
Ha tamam. Netin gitti sandım da. Arkadaşlar bu arada
Benim sevmiyorum.
Polat sayesinde benim kanalımda artık şey de olabilir yani. Neydi onun adı? Videonun başında geliyordu ya hani. Hani benim söyleyemediğim.
Intro mu ne?
Aynen intro kanka. Galiba Polat yapmasını biliyormuş.
Tamam ben yap.
Yani bu video intro ile gelebilir. Bayağı terledim ya.
Kanka sen kaç tane yapacaksın?
Kanka bir tane yaptım. Diğerleri geliyor.
Ben iki tane yapacağım.
Şimdi başka renklerini yapacağım.
Nimete saygı. Nimete saygı puan verin.
Ben şimdi kakaoluyu yaptım. Kakaolu tamam. Bir dakika.
Bir tane şişik yapacağım ben. Şişik kurabiye.
İki. Güzel.
Kurabiye kurabiye.
Oğlum kurabiye.
Kanka bir tanesi kek gibi oldu lan.
Tamam. Benim bu arada çoğunlukla sesim az geliyor değil mi kanka? Az önce Polat'ın
Kanka sen normal mikrofonu al şeye tak bence.
laptopu takılıyor mu kanka?
Laptopa takılır mı ki mikrofon? Ekran kartın ne?
Nasıl yani? i5 mi?
Ekran kartın
Kanka.
sürücü kart.
Benim Catalyst Control Center AMD.
Vay aslanım.
Kanka 3 dakika var. Birbirimize hapsım vereceğiz arkadaşlar.
Aynen. Ne yapalım abi? Aslında vermeyelim.
Video kaç dakika? Video kaç dakika?
Kanka 3 dakika olmuş.
İki el mi atalım, bir el mi atalım?
Kanka B yeter anca. Anca yetiyor ben bir kanla. Bir dakika yok.
Yoksa YouTube'a bayağı bir zorlanır.
Aynen kanka ya. Video seçiminde bayağı zorlanıyorum ya. 10 dakika olması için mesela özen gösteriyorum. 10 dakikasına gelene kadar.
Ben valla 4, 5, 6 dakikalık videolar atıyorum.
Aynen ben de.
Aa, kanka bir kere iki ellik build battle attım. No, video çekmiştim, tamam mı? Kaç dakika sürdü biliyor musun?
Bir kazandım. Kaç?
16 dakika.
Oha. Bir dakika.
Acaba YouTuber'lar nasıl yapıyor öyle?
Bilmiyorum. Zor. Zor bir şey. Aslında
Hani bir ara Ahmet Aga'nın mı ne bir saatlik videosu vardı ya.
aynen. O videoyu izlerken canım çıkmıştı galiba hatırladığım kadarıyla.
<laughs> Kanka benim kurabiye itize valla. Yamuk kurabiye.
Ben birkaç tane kurabiye yaptım. Yamuk kurabiye. Yamuk yaptım bir tane.
Yok lan. Düzmüş düz.
Yamuk kurabiye. En sevimli kurabiyedir.
Yeni çık.
İnşallah kazanırım lan.
Kanka bir tane trolleyeceğim şimdi.
Tabela.
Kanka niye atılmıyor lan yere kurabiye? Niye atılmıyor lan?
Bir dakika. Kafa oluyor.
Kanka
Güzel. Tamam.
birbirimize ev senin vereceğiz.
Tabii lan. Bu ne lan?
Tahtadan kurabiye.
Tahta yapmış. Ben buna kakao veririm. Tahta yerine iki kullansa daha güzel olurdu.
Kötü.
İki katlı neden yaparsın ki? Bir katlı yetiyor zaten. Bir katlı yapsa ben mesela ev veririm.
Bir tanesini iki katlı, bir tanesi bir katlı yaptım.
Ben hepsini eşit boyut yaptım ama böyle içindeki renkler falan kötü. Bu ne lan?
Bak bu benim.
Oo. Bunu anladım galiba ben. Hani böyle ortasında çikolata şey olur ya hani sıvı sıvı şekilde.
Biskrem gibi bir şey yaptım.
Aynen kanka. Güzel güzel olmuş, güzel fikir. Kanka bu da benim. Hepsi.
Efseyin.
Neymiş? Kakaolu, çilekli. Bu ne?
Meyveli.
Meyveli. Meyveli yazmış, meyveli.
Meyve candır. Meyve candır kanka.
Kanka benimkisi gibi olmuş ama böyle kurabiye ben hayatımda görmedim.
Para kurabiye. Aslında ben gördüm. Ama ortasında hepsini turuncu renk yapsaydı anlaşılırdı. Bisküvi bu. Bir tane bisküvi vardı ya hani.
Şey neydi?
Bisküvi. Evet geldi.
Canım çekti lan.
Aynen. Bir dakika bekle lütfen. Video çekiyorum baba. Baskın yapmıyorum.
Videoda baskın.
Kanka ben sana video atarım. Aynen videoda baskın.
Kaka gibi olmuş kaka.
Kanka video hazır olduğunda ben sana atacağım.
Neymiş? Daha da süslerdim de zaman yetmedi. Süslesem bile güzel olmayacakmış ki. Kanka 20 puan aldım.
Kanka ben 20 puan aldım ben de. Kanka ikimiz de eşitiz ha. Kanka ikimiz de eşitiz.
Ha, ikinciyiz yani, ikinciyiz.
İkimiz de ikinciyiz.
Kanka gel videoyu sonlandıralım. Gel gel buraya.
Aynen kanka bir gel alın.
Benim kanalımı aşağıda bulabilirsiniz.
Evet. Ve bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.